Selamünaleyküm sevgili hayırseverimiz, bağışçımız. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah. Sizlerin hayırlarınızı, bağışlarınızı ulaştırmaya devam ediyoruz. Ve şu anda su kuyusu açmak için köyümüze ulaştık. Ve şu an köyümüzün halkı ile beraber su kuyusunun açılışını yapacağız. Bugün Akilbekov Turysbek Aubakiruly su kuyusunun birazdan açılışını yapacağız. Rabbim bu güzel su kuyusunu kabul eylesin, hayrınızı kabul eylesin. Buradan Kazakistan'a selam olsun inşallah. Sizler şu an yoksulluğun ve yokluğun en üst seviyede olan bir bölgede su kuyusunu açtırıyorsunuz. Rabbim de sizlere yokluğu göstermesin. Rabbim size imtihanlarınızı kolaylık eylesin. Evinizde şenlik, bereket, bol afiyet versin. Buradaki yavrularımız şu an su kuyusu açılışlarıyla birlikte bizlerle ve şu çocuğumuzun halini görüyorsunuz. Üstünü başını, ayakları kupkuru şekilde. Şu an hava gerçekten 35-40 derece arasında ve su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Buradaki yavrularımız, buradaki annelerimiz bu su kuyusu açılışı olmadan önce kilometrelerce uzakta açılan o temiz sulardan başlarının üstünde 5'er kilo, 10'ar kiloluk bidonlarla sıcağın altında yürüyerek kilometrelerce evlerine getiriyorlardı. Ama artık bu su kuyusundan sonra buradaki annelerimiz buradan rahatlıkla temiz bir şekilde ihtiyaçlarını görebilecekler ve ihtiyaçlarını giderebilecekler. Bunlar sizlerin sayesinde. Sizler su kuyusu bağışında bulundukça buradaki ailelerimizin ve buradaki köy halkının, diğer köylerdeki halkının ihtiyaçları giderilecektir. Rabbim şimdiden hayırlarınızı kabul eylesin. Su kuyusu açılışına başlıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Maşallah, şu suyun temizliğine bak ya. Tertemiz su, berrak su ya. Rabbim bu güzel hayırseverimize razı olsun inşallah. Buradan Kazakistan'a selam olsun ya. Buz gibi su, buz.
Gel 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 gel. Oy oy oy, şu suyun şişe bak. Oy oy oy, minik elleriyle gel. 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 Maşallah maşallah. Yavrumuz herhalde ilk defa başkasının elinden su içiyor ya. Oy. La la ya. Gel. Eşerbe eşerbe. Eşerbe. Oy oy, ağza bak. Oy gel gel. Eşerbe eşerbe. Gel böyle gel gel.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.